Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mina'nın doğum günü. Mina'nın ekip arkadaşları burada ama Mina doğum günü kutlayacağımızdan habersiz. Çünkü bayramın arifesi olduğu için ben Mina'ya doğum gününü kutlamayacağız diye söylemiştim. Şimdi ona sürpriz yapacağız. Mina halasından dışarı çıkacaktı. Ben onu aldırtacaktım. Şimdi gidelim Mina'ya, kapıyı açalım bakalım Mina sürprizi görünce ne yapacak. Evet, Mina geldi işte, bakalım şimdi açalım kapıyı.
Anne dondum ya. Neden video çekiyorsun?
Gel gel içeride senin doğum gününü kutlayacağım anneciğim, bugün doğum günün ya.
Anne ama bayram işte değil miydi ya?
Evet, kutlamayacağım demiştim ama öyle kutlayayım ki yani şey yapmak için. Geç bakalım böyle.
<laughs>
<laughs> Mina'ya sürpriz doğum günü yaptım.
Alkış
İyi ki doğdun Mina'cığım, sana sürpriz yapmak istemiştik. Evet Mina, güzel bir dilek dile.
Bir daha yapacağız. Ben dilek dilemeden üflediler.
Bir daha. Aynen, bir daha yakalım. Dileğini dile, ondan sonra üfle. Güzel dilek dile ama baban sana bir telefon alsın, dileğini dile.
Hayır ya, ben krampon istiyorum.
<laughs> Krampon istiyor benim çocuk. Tamam annem, tamam.
Şimdi hep beraber
Onu ben söndüreyim ya.
Onu sen söndür zaten, diğerlerini arkadaşların söndürsün. Hadi dur. Dur, önce Mina üflesin.
Ya bir durun ya.
Dilek dile.
Şimdi iPhone 16 Pro Max dileyeceğim. <laughs>
<laughs> Diledi. Dun Mina. İyi ki doğdun Mina. Alkış. Hadi mutlu yıllar anneciğim.
Sağ ol. Her doğum günü zaten böyle oluyor. Hep bunları üflüyor ama
Tamam, öp ablayı. Hadi iyi ki doğdun da ablaya anne.
Hadi gel çekelim. Ay gel hadi sana yapalım.
Mina, ne oldu annem sana? Hadi ablaya iyi ki doğdun diyelim.
Hepsi hadi gel.
Sarılalım ablaya.
Hadi gel üfleyelim.
Mina'yı üflettirdik. Şimdi çocuklar da hep beraber onlara da üfletelim hadi.
Bana onları üflemeyecek.
Hadi üfle. Hadi üfle sen, herkese yapacağım.
sen zaten durun.
Hadi üfle, 1, 2, 3 üfle.
Alkış.
Ama çocuğum kaldı.
Tamam, alkış yok, alkış yok. Alkış yok, tamam.
Hayır, bir kaldı.
Bana bak. Hadi gel doğum günü kutlayayım. İyi ki doğdun.
Hadi siz de kutlayın. Siz de kutlayın arkadaşınızın doğum günü.
Senin hediye yok mu bana? Hani bana 5 katlı pasta yapacaktın?
Hediyen sürpriz.
Bekleyelim o zaman, sürprizini görelim. Yavuz, kutlasana arkadaşın doğum gününü.
Sen de iyi ki doğdun.
<laughs>
Ay ben niye yaptım iyi ki doğdun ya?
Benim de markasından oynatabilirim size.
İyi ki doğdun Minacığım tekrardan.
Sağ ol. Doğum günü benle aynı 29 Mart olanların da doğum günü kutlu olsun diye.
Aynen, 29 Mart doğum günü olanların da doğum gününü kutlayalım. Mina ile beraber. Bakalım pastanı da kes.
Gelin hanım pastayı kesiyor.
Alkış gelin hanıma ama yok, alkış yapmayalım. Mihroş Hanım korkuyor.
Doğru.
<laughs>
Hanımefendimiz.
Dinler misiniz diyor. Hadi bu dilimim Dora olsun.
Tamam, bu dilimini sen kendin al. Sen kendin kestin. Bu dilimi sana ayıralım. Diğerlerini biz kendimiz keselim artık.
Şunu da keseyim.
Yok, biz keselim anneciğim.
Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi bakalım.
Ben şimdi.